on dokuz yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç Burç Yorumları. Sevgili Koç burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında duygusal dengeyi korumak ve içsel yolculuklara çıkmak önemlidir. İş hayatında yaratıcı projelere odaklanabilir, içsel motivasyonunuzu güçlendirebilir ve başarıyı yakalayabilirsiniz. İlişkilerde ise empati ve hassasiyet önemlidir. Sevdiklerinizi anlamaya çalışabilir, duygusal destek sağlayabilir ve ilişkinizi derinleştirebilirsiniz. Maddi konularda ise öz disiplin gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altına almalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için finansal hedefler belirleyebilir ve yeni fırsatları değerlendirebilirsiniz. Finansal açıdan içsel dengeyi korumak ve maddi manevi dengenizi sağlamak önemlidir. Sevgili Boğa burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında duygusal olarak daha hassas olabilir ve iç dünyanıza odaklanabilirsiniz. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanabilir ve projelerinizde ilerleyebilirsiniz. Kendi yeteneklerinizi ön plana çıkararak fark yaratabilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmalı ve harcamalarınızı kontrol altına almalısınız. Tasarruf yapmak ve geleceğe yatırım yapmak önemli olacak. Kendinizi ruhsal olarak beslemek ve huzur bulmak için zaman ayırmalısınız. Meditasyon veya yoga gibi aktiviteler size iyi gelebilir. İlişkinizde duygusal destek ve anlayış ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte duygusal bağlarınızı güçlendirerek ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında kariyerinizde önemli adımlar atabilirsiniz. Yeni projeler, terfi veya iş değişiklikleri söz konusu olabilir. Farklı sorumluluklar üstlenmek için hazır olmalısınız. İşinizle ilgili detaylara odaklanarak başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Finansal konularda da dikkatli olmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenize sadık kalmak önemlidir. İlişkilerde anlayışlı ve destekleyici olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizin ihtiyaçlarına özen göstermek ve duygusal bağları güçlendirmek önemlidir.
Sevgili Yengeç burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında denge ve adaleti ön planda tutmanız gerekebilir. İş hayatında objektif kararlar vermek ve adalet duygusunu korumak önemlidir. İşbirliklerine odaklanarak ortaklıkları güçlendirebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda romantizm ve paylaşım önemlidir. İlişkilerde anlayışlı ve uzlaşmacı olmanız, sevgilinizle aranızdaki bağı kuvvetlendirecektir. Sevgili Aslan burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında içsel dönüşüm ve keşiflerle ilgili bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi daha iyi anlamak ve ruhsal gelişim için çaba göstermek önemlidir. İş hayatında ise kendi yeteneklerinizi kullanarak öne çıkabilirsiniz. Yaratıcılığınızı serbest bırakarak farklı perspektifler sunabilir ve yenilikçi çözümler üretebilirsiniz. İlişkilerde güveni sağlamak ve derin bağları korumak için zaman ayırmalısınız. Sevgilinizle duygusal anlamda daha derin bir bağ kurmak için samimi ve açık iletişim önemlidir. Sevgili Başak Burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında hedeflerinize odaklanmanız ve disiplinli bir şekilde çalışmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında sorumluluklarınızı yerine getirerek başarıya ulaşabilirsiniz. Planlı ve düzenli hareket edin. Kendinizi motive etmek için belirlediğiniz hedeflere adım adım ilerleyin. Aşk hayatınızda da ciddiyet ve sadakat önemlidir. Sevgilinizle geleceğe dair ortak planlar yapın ve birlikte büyümeyi hedefleyin. Güvene dayalı bir ilişki inşa etmek için dürüstlüğü koruyun. Sevgili Terazi burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında hedeflerinize odaklanmanız ve disiplinli bir şekilde çalışmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında kararlılıkla ilerleyerek başarıyı elde edebilirsiniz. Kendinizi kanıtlamak için fırsatlar yakalayabilir ve liderlik vasıflarınızı sergileyebilirsiniz. Fakat bu süreçte dengeyi korumak da önemli. Kişisel hayatınızda zaman ayırarak dinlenmeli ve stresten uzaklaşmalısınız. Aşk hayatınızda da kararlılıkla ilişkinizi sürdürmeli ve sevgilinizle ortak hedeflere odaklanmalısınız. İlişkinizi daha derinleştirmek için güveni ve sadakati ön planda tutmalısınız.
Sevgili Akrep burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında bazı sağlık problemleriniz nüksedebilir. Eski sevgiliniz veya eşinizden geri dönüş sinyalleri alabilirsiniz. Çarşamba gününden itibaren geçmişi bırakıp yeni bir hayata başlamak için uygun bir zaman dilimine gireceksiniz. Maddi anlamda değişim dönüşüm yaşayacağınız bir süreç bu hafta sizleri bekliyor. Sürpriz gelir kaynakları karşınıza çıkabilir. Cuma günüyle beraber enerjiniz yükselecek. Sizi mutlu eden şeylere vakit ayıracaksınız. Hafta sonu dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak için uygun bir zaman dilimi olabilir. Cumartesi günü zaman zaman gergin hissedebilirsiniz. Sevgili Yay burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında kendinizi ifade etmeniz ve liderlik becerilerinizi sergilemeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında özgüveninizi ön plana çıkararak başarılı projelere imza atabilirsiniz. Fikirlerinizi cesurca paylaşın ve diğerlerini etkileyin. Aşk hayatınızda da tutkulu ve romantik bir yaklaşım benimseyin. Sevgilinizle birlikte duygusal bağınızı güçlendirin ve birlikte keyifli anılar biriktirin. Kendinizi değerli hissetmek için sevgi dolu bir ilişki inşa edin. Sevgili Oğlak burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında öne atılabilir, meydan okumalarda bulunabilir, rekabetçi davranabilirsiniz. Görev ve planlama yeteneğinizin çok olumlu bir şekilde sonuç verdiğini göreceksiniz. Özgüveniniz ve yaşam tutkunuzdan etkilenerek, hem iş hem özel hayatınızdan arkadaşlarınız size gelerek sırlarını açabilir ve önemli konular hakkında tavsiyenizi isteyebilirler. Haftanın ilerleyen günlerinde eski arkadaşlarınızdan haberler alabilir, eski dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Maddi konularda ise her zamankinden daha dikkatli olmalısınız. Sevgili Kova burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında hedeflerinize odaklanmak ve çalışmalarınızı düzenlemek için uygun bir dönem olacak. İş hayatında detaylara dikkat etmeli ve projelerinizi titizlikle tamamlamalısınız. Kendinizi kanıtlamak ve yeteneklerinizi göstermek için fırsatlar doğabilir. İlişkilerde ise anlayışlı ve uyumlu olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinize zaman ayırarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz.
Sevgili balık burçları, on dokuz yirmi beş Haziran haftasında maddi konular ve güvenlik odaklı hayatınızda önemli gelişmeler olabilir. Yeniden yapılanma ve değişim sürecinde tutkulu bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Hayatınızda heves ve tutkuyla ilerleyebilir ve yeni hedeflere odaklanabilirsiniz. Uzun zaman sonra manevi anlamda derin bir bağlantı hissedebilirsiniz. Maddi konularda yeni fırsatlar ortaya çıkabilir ve gizemli bir kazanç elde edebilirsiniz. Yeniliklere açık olmanız ve rüyalarınızı takip etmeniz size büyük avantaj sağlayabilir. Tatil planları veya arkadaşlık etkinlikleri size keyifli anlar yaşatabilir ve sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.